Selam arkadaşlar, ben King Pro. Bugün sizlerle beraber yeni ekipmanlar ile, yeni şeyler ile, yeni mikrofon, yeni kulaklık, yeni telefon diyemeyeceğim çünkü <laughs> eski telefonum eski de diyemeyeceğim çünkü eski de olmayan bir telefon. Ve arkadaşlar bugün adamları dağıtmaya geldik, yani Erangel'i dağıtmaya geldik. Efsane bir yere atladım. Prison'a atladım, benim en sevdiğim yer. Hemen şöyle bir sonraki taramayı atalım bir ortaya. Hemen şöyle bir lootlayalım buraya. Oğlum Erangel'i, yani Prison'un muhtarı benim lan. Kimse yokmuş, tamam. Hadi hemen aşağıya lootlayalım. Ve arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz çok beğenirim. Ne dedim az önce ben? Yani ne yaşandı da. Tamam, ben U M P bir elime alayım, U M P ile. Yargı dağıtan dağıtıyorum yani, bilenleriniz vardır. Yazık ya. Benim bu oyunda olduğumu anlayınca tırsıyorlar. Yazık ya. Ve arkadaşlar yeni... Aynen Nagant'mış, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben Nagant'ı severim. Hemen elimizi U M P ile geziyoruz, dolaşıyoruz, bakıyoruz. Şöyle hemen. Gördüm adamı. Adamı gördüm, adamı gördüm. Has. Şarkı çalıyor. O şarkı çok güzel. Beni ritim getirdi. O çok güzel bir şarkı. Dur hemen Star müzik diyelim. Aha. Hadi bismillah. Diş diş. Hadi. Şöyle hemen hızlı hızlı basıp bir şey olmuyor ya. Bakalım. Bakın böyle yapıyorsun arkadaşlar, bakını buldum. Yani vuramamanız ihtimali çok az. iki iki hepsini basın böyle. Aha elim yoruldu. As. Orada fregancık iki tane adam attı. Bırak lan, istemiyorum lan. Adam iki tane fregancık attı da ben durur muyum? Durmam tabi. Şöyle hemen bir M dördü hazırlayıp arabaya bineceğim. Arabam nerede? Araba hemen hemen hemen. Adamlar fregancık vermem ben. Adam bir yetmemiş gibi. Ananınki.
Ateş etti. Adam gördüm. Tamam. Tamam lan, şimdi öldüreceğim seni. Şöyle hemen buradan bir can bassam olur mu? Geliyor. As ya. Arkasından gideyim bir. Nerede durdu ki? Burada durmuş. Gördüm. Hayır hayır hayır. Adam beni gördü. Ah, kulağım kaşınıyor. Orada mı diye bakacağım. Bakın orada. Ananınki. Ne var oğlum sende be? Zaten bir kitim var lan. Ben onun kellesini bir alayım ben. Heh, yere serdim onu. Kısa başım belaya girer. Yat lan aşağı. Güzel. Yine de iyi. altı x şuna takalım. Başka da bir şey yok yani. Değil mi? Ya mermi alamadım. Dur lan, bende niye bu kadar şey var? Çantam dolmuş. Bakayım bir. Bir bundan içeyim. Abi ben mermi almam lazım. Ha, iyi, iyi ki gördüm ha. Şöyle mesela bir üç x'i takalım, atalım. Şuradan bir tane daha bundan yiyelim. Ya nasıl yani bu kadar çantam doldu ya? Bir de bir bombadan bir bir tane atalım. Yine iyi, yine iyi, tamam. Benim çantam niye doldu bu kadar? Yazık ettin be. Aa, benim arabam. Dur dur dur. Benim değil de benim arabama benzer. Ya ben istediğim şey çarparım lan. Hadi bismillah. Biz bir poçinçi. Poçinki yani daha doğrusu. Ben poçinçi se- söylemeyi severim. Bir poçinki. Oradan da bir köprü kapatmışlar mı ya? Ben bu köprüyü bir bakıp hemen arkadan o köprüyü geçmek istiyorum. Birisi var mı diye bakacağım. Ananınki ne, ne ara düştüm ben? Has korktum ya. Allahu Ekber. Bismillah. Kankalar ben geldim. Hoş geldim. Titre titan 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 titan. Kimse yoktu ya. Hepsi korkak. Ay. Şöyle.
Ne? Oha, alan çok küçüldü lan. Hem biz bir arabamızdan çıkalım. O mantara içine gitmek istiyordum. Yok abi. Durun hemen bir saniye, ben bir şey yapacağım. Bir saniye. Ananın ki... Ya bot ya. Korktum ya. Hemen bir geçelim bir. Arkadaşlar bir like atın ya. Like attığınız sürece benim video atasım daha çok geliyor. Yani bu kanalı büyüttüğümüz zaman efsane şeyler olacak. Şimdiden sizlere söylüyorum, o adam mı değil. Avuk. Vallahi avuk. Bak avuk. Aa, iki x'im nerede benim? Bunların hepsi düşmüş ya. Bu niye bu kadar sekmedi hiç? Dikkat ettiniz mi? Niye sekmedi bu? Gideyim. Hadi. Yine avuk. Yine avuk verdi. Ananınki. Ananınki yani. Nereden sıktı o manyak? Ananınki yani. Ananınki. Oy. Ananınki. Of abi kalbim durdu ya. Ananınki sen neredeydin be? Şöyle ben bir bana atayım ya. Oğlum dilim döndü ya. Ananınki ya. Böyle de gelmezsin bana ya. Loot'una tüküreyim ben ya. Kalp, oha kıyafete bak. Kalbime tükürdün resmen ya. Oğlum korktum. Of, çok korktum lan. sekiz x bir de yok adamda. Bir de dört x akıllıydı. Ama A U G yok olmasaydı A U G, A U G alışamadım ya. Of kalbim döndü ya. Öldüm sandım bir an. Bayağı bir korktum yani. Şöyle buraya yatsam görür mü kesin beni? Göründüm ya. Ananın ki. Ah.
Nereden sıkıyor bu manyak? Alanın içi bu ya. Ananika. Sıkıştırdı beni ya. Ah, ölürsem çok kötü olur. Ananınki. Ya nerede olduğunu görürsem işi biter. Hayır ya. Nereden sıkıyorsun? Gördüm. Hemen bir kit dönmem gerek.
Ooh, ooh, got you again. <laughs> Ooh, got you again. I'm shooting someone else, dude.
Ya. Ya adamın canı ne kadardı bilmek istiyorum ya. Ya çok sinirlendim. Şu an var ya her şeyi duvara atmak istiyorum. Bak neyle sıkıyordu bir de. Sıfır leşi vardı bir de. Hadi be, yedi kilim vardı benim. Ben bomba atıyordum, o da atıyordu.
Bakın burada şey oldu. Ah işte burası ya. Canına bakın ya. Canına bakın ya. Ama of tamam ya. Şu videomuzun sonuna geldik. yedi sekiz leş ile oyunu bitirdim. Ve böyle işte ya. Çok sinirlendim şu an var ya. Her şeyi kırmak istiyorum. Tamam boş verin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.